Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün impuls ve momentum konusuyla birlikte olacağız. Momentum fizikte korunması gereken niceliklerden biri. Yani bir sistemin başlangıçtaki momentum, hatırlayın korunum denklemlerini artık yazmayı biliyoruz. Ve sondaki momentumlar toplamı enerji kaybı yoksa birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Peki momentum nedir diye bir soru aklımıza gelecek olursa, kütlesiyle birlikte hızının yaptığı etkiyi biz momentum olarak tanımlıyoruz. Yani P eşittir M çarpı V. Burada V bizim hızımız, M kütlemiz, P de bizim momentum etkimiz. E, üzerindeki işaretten de anlayacağımız gibi momentum bir vektörel nicelik, yönlü bir nicelik. Hesaplama yapılırken mutlaka ne yapılmalı arkadaşlar? Vektörel işlemler göz önünde bulundurulmalı. E, hızın biriminin metre bölü saniye, kütlenin biriminin kilogram olduğunu bildiğim için momentumun birimi kilogram metre bölü saniye şeklinde ele geçecektir. Momentumun değişimi nasıl bulunur diye bir soru aklımıza gelirse, ya hatırlayın bütün değişimleri nasıl buluyorduk? P son eksi P ilk, yani onun son durumundan ilk durumunu çıkardığımız zaman onun değişimini hesaplamış oluyorduk. Ama burada momentum bir vektör olduğu için bu değişim hesaplanırken bu artılık eksilik yön olarak karşımıza çıkacak. Bunu unutmayalım. Mesela bakın şimdi burada bunun son momentumu burası. İlk momentumu burası. O zaman bakın P son eksi P ilk olduğunda e bunların bileşkesi delta P bu yönde olacak. Şimdi buna bakalım. P son eksi P ilk. O zaman burada momentum ne olacak? Bu ikisinin toplamı şeklinde şöyle ortaya çıkacak. Yani kısacası vektörleri hesaplarken kullandığımız bütün kurallar momentum hesabında kullanılmak zorundadır arkadaşlar. Momentum vektörünün yönü daima hız vektörünün yönüyle aynıdır. Yani bir cismin hızı bu tarafa doğruysa momentum vektörü de kesinlikle bu tarafa doğrudur. Hız bu tarafa doğruysa momentum vektörü de kesinlikle bu tarafa doğrudur. Bunlar ayrılmaz ikilidir. E buna benzer bir uygulamayı hatırlayın. E, ivme ve kuvvet vektörü için de söylemiştik. İleride de buna benzer bazı durumlardan bahsedeceğiz.
Bir cismin momentumunu değiştirebilen etki itme yani impuls olarak e, tanımlanabilir. İmpuls anlık etki demek arkadaşlar. I eşittir F çarpı delta T. Şimdi impuls da yine e, vektörel bir nicelik, e, kuvvet ve zaman. Şimdi arkadaşlar bir cismin demek ki e, momentumunun değişebilmesi için onun üzerine bir kuvvet uygulanması gerekir. E, biz hareketten biliyoruz. Üzerine kuvvet etki eden cisimler için iki şart vardı. Bir, ya o cisim hızlanır ya o cisim yavaşlar. E, kuvvetin tanımı neydi? Bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi durdurabilen veya hareketin yönünü değiştirebilen etkiydi. İşte bunların hepsi belirli süre uygulanan o kuvvetin oluşturacağı impuls olarak ele geçecektir. E, zaman saniye cinsinden ölçülüyor. Newton kuvvetimizin birimi. O zaman ne oldu bakın? Newton çarpı saniye. İmpulsun birimi. E, şimdi Newton'un açılımını hatırlayalım. E, kilogram metre bölü saniye kare. M çarpı A eşit, eşittir. Daha doğrusu pardon. E, zamanla da bunu çarparsak burası da saniye eder. E, ne oldu o zaman? Kilogram metre bölü saniye. E, biz bunun az evvel momentuma eşit olduğunu bilmiyor muyduk? E, demek ki impulsun birimiyle momentumun birimi birbirine eşittir. Aslında eşitlik şuradan çıkıyor arkadaşlar. F eşittir M çarpı A. Şimdi A yerine delta V bölü delta T yazarsak F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V'dir. E burası impuls değil mi? Burası da momentum değişimi değil mi? O zaman bir sistemde oluşacak olan impuls etkisi sistemin momentum değişimi kadardır. Yani yine her şey dönüp dolaşıp Newton denklemine dayanıyor. Bir cismin kinetik enerjisi ile momentum arasında nasıl bir ilişki vardır diye bir soru sorulacak olursa, e, kinetik enerjimizin formülü basit. bir bölü iki m v kare. E şimdi biz bunu şöyle yazsak ne olur? M V çarpı V bölü iki. Ne olur buradan yararlanırsak? Bakın P çarpı V bölü iki. Bu bir denklem. Şimdi başka bir bakış açısıyla şöyle de yazabiliriz. bir bölü iki. Şimdi bir sayıyı bir ile çarparsak durum değişmez. O zaman şöyle diyorum. M buraya da M bölü M yazıyorum. E burası zaten bire eşit değil mi? Dolayısıyla bakın bir sayıyı bir ile çarpınca durum değişmez. V kare. O zaman bunu M kare çarpı V kare bölü iki çarpı M haline dönüştürebilir miyim? Yani bakın şu M ile şu M'i çarptım. M kare. Buradan V kare geldi. Burada da M kaldı. O zaman burası P kare. Burası da iki M oldu mu? Oldu. Bakın kinetik enerji için şu ifade veya şu ifade momentum cinsinden bize neyi verecektir? Sonucu verecektir. Ne diyor arkadaşlar? yirmi metre yükseklikten bırakılan diyor cisim beş yüz gram kütleliymiş. E benim gramla işim yok. Hemen bunu kilograma çeviriyorum. sıfır virgül beş kilogram. O zaman bunun ağırlığı ne oldu? sıfır virgül beş çarpı on, o da eşittir beş Newton. Cisim üzerine etki eden kuvveti keşfettim. bir ve ikinci saniyelerde oluşan impulsu ve momentumun büyüklüğünü diyor ki hesaplayalım. Pekala. E şimdi bu bir atış hareketi. O zaman şurası beş metre. Lazım değil ama şurası on beş metre. E şurası on. Şurası da yirmi. Peki. Şimdi impuls neydi? F çarpı delta T değil miydi? E şimdi bunun üzerine etki eden kuvvet cismin ağırlığı yani beş. E buradan buraya gelme süresi de bir saniye. Demek ki burada beş Newton çarpı saniyelik bir impuls söz konusu. Şimdi momentuma gelelim. Burada momentum M G şeklinde bulun-, M V şeklinde bulunacağından sıfır virgül beş çarpı on o da eşittir beş kilogram metre bölü saniye. Momentum değişimi e ilk başta hızı sıfırsa başlangıçtaki momentumum sıfır. O zaman P bir eksi yani P son eksi P ilk, o da beş eksi sıfır eşittir beş. Şimdi geldim ikinci saniye. Yine buradan buraya gelmek bir saniye süreceğinden F çarpı delta T beş Newton çarpı saniye. Peki şimdi momentumun değerine bakıyorum. Nedir momentumun değeri?
Ee, buradaki momentumum P bir, buradaki momentumum P iki olsun. Peki P iki momentumumuz ne oldu? M çarpı V. Onun da değeri on kilogram metre bölü saniye. E şimdi buradaki değişim o zaman P iki momentumundan P bir momentumu çıkarılarak bulunur. O da on eksi beş eşittir beş olarak ele geçer. Sürtünmesiz diyor bir düzlemde beş kilogramlık bir cisme diyor. F kuvveti yatay olarak diyor on saniye uygulandığında zaman ne kadarmış bakın. on saniye. F kuvveti ne kadar bilmiyorum. Şimdi kütle ne kadar bakın? beş kilogram. Hızım V ilk yirmi beş, V son beş. Arkadaşlar genel denklem basit. Uygulanan etki momentum değişimi kadar ki bu da P son eksi P ilk şeklinde. Pekala. Şimdi bu impuls etkisine bir bakalım. F çarpı delta T eşittir. P son nedir arkadaşlar? beş çarpı beş o da eşittir yirmi beş. P ilk nedir? beş çarpı yirmi beş o da eşittir yüz yirmi beş. E ne oldu o zaman? yirmi beş eksi yüz yirmi beş. on F eşittir eksi yüz. F eşittir eksi on Newton. Şimdi burada eksinin anlamı ne? E, kuvvet bir vektör. O zaman cisim yavaşladığına göre harekete ters yönlü bir kuvvete maruz kalması gerekir. İşte bakın matematiksel olarak harekete ters yönlü olduğunu burada eksi bize ne yapıyor? Göstermiş oluyor. Sürtünmesiz diyor yatay düzlemde. dört yüz gram kütleli bir cismin varmış. Hemen kilograma çeviriyorum. sıfır virgül dört kilogram. beş Newton büyüklüğünde bir kuvvet T saniye boyunca uygulanmış. Cismin diyor hızı on beş olmuş. E başlangıçta ne? Durmakta. O zaman V ilk sıfır, V son kaç? on beş. E şimdi ne oldu bakın? İmpuls eşittir momentum değişimi. P ilk eşittir sıfır. P son eşittir sıfır dördü şöyle yazarsanız işleriniz kolaylaşır. on beş o da eşittir altı. E şimdi yazıyorum. beş çarpı delta T eşittir. Neye?
P son eksi P ilke. O zaman delta T neye eşit oldu? altı bölü beş yani bir virgül iki saniye. Sürtünmesiz bir yatay düzlemde dört kilogram kütleli bir cisim yirmi beş metre bölü saniyelik sabit hızla giderken on Newton büyüklüğünde bir kuvvet harekette ters yönde etki ediyor ve altı saniyede cismi ne yapacak? Harekete ters yönlü olduğu için yavaşlatacak ve zaten bize son hızı soruyor. Pekala. Şimdi ne söyleyeceğiz? Yine impuls eşittir momentumdaki değişim. Şimdi verilenlere bakalım. Kütlem ne kadar? dört kilogram. Başlangıçtaki hızım ne kadar? yirmi beş. Sondaki hızım ne kadar? Zaten bunu istiyor. Etki eden kuvvet ne kadar? on Newton. E zaman ne kadar arkadaşlar? E, altı saniye. E, F çarpı delta T eşittir P son, bunu arıyorum, eksi P ilk. P ilkimi hemen hesaplayabilirim. yüz. Niye? M çarpı V ilk. Bu da ne kadarmış? yüz. O zaman P son ne oldu arkadaşlar? yüz altmış olarak ele geçti. E bu da M çarpı V sonu eşittir. E yüz altmış eşittir dört çarpı V son. V son ne oldu? kırk metre bölü saniye olarak ele geçti. Çözümümüz gayet güzel oldu diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama maalesef bu çözüm yanlış. Neden derseniz. E, arkadaşlar, impuls da bir vektör değil miydi? E, vektör olduğu için ne yapılmalıydı? İşaretli işlem yapılmalıydı. Şimdi bakın, soruda çok açık bir biçimde bir şey söylenmiş. Hareket yönüne ters. O yüzden ne olmalıydı? Siz buraya da bir eksi koymalıydınız. Çünkü bakın, hareket yönüne tersliği biz nasıl ifade ediyoruz? Eksiyle. O zaman şöyle yazmamız daha doğruydu. Eksi altmış eşittir P son eksi yüz. O zaman P son eşittir kırk. Şimdi o zaman kırk eşittir dört çarpı V son. V son eşittir on metre bölü saniye. Demek ki bu çözüm neymiş? Yanlış. Unutmayın, bir daha söylüyorum. Zaten en çok yanılacağınız nokta e, ki şıklarda kesinlikle de kırk olacaktır. Çoğunuz da bunu işaretleyeceksiniz. Yönlü büyüklükleri aldığınız zaman işte vektörler burada bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. O yönü mutlaka işaret olarak sistemin içerisine yedirmeniz gerekiyor.
Kütlesi diyor dört yüz gram olan diyor bir cisim, yine kütle verilmiş sıfır virgül dört kilogram, yükseklikten diyor bırakılmış, cisim yere otuzla çarpmış. Şimdi V ilk, yani yere çarpmadan önceki hızım ne kadar? otuz metre bölü saniye. V son ne kadar? yirmi metre bölü saniye. Şimdi bakın vektörler cinsinden olayı yazmaya çalışalım. O zaman P ilk, sadece büyüklüğünü buluyorum. on iki. P son ne oldu arkadaşlar? sekiz. Şimdi buradan sonrasına dikkat. Bu cisim ne yapmış? Arkadaşlar zemine çarpıyor. Nasıl bir momentumla? Bakın on ikilik momentumla. Bu benim neyim? P ilkim. Şimdi yerden tekrar geri sıçrıyor. Bu da benim neyim? Son momentumum. Bu da ne? sekiz. Şimdi vektörel hesap yapacağıma göre kendim bir kere yön belirlemeliyim. Ben diyorum ki burası artı olsun, burası da eksi olsun. Yani eksen yönlerini kullanıyorum. O zaman momentumdaki değişim impulsa eşitse o zaman P son eksi P ilk. Şimdi işaretleri de dikkate alarak yazıyorum. P son artı sekiz eksi bu formüldeki eksilik. P ilkin değeri de bakın eksi on iki, çünkü P ilkin yönü eksi yön, eksi on iki. O zaman eksi ile eksiyi çarptık, artı. Burası ne oldu? yirmi Newton saniye. Yani bu cismin bu momentumla geri dönebilmesi için zeminin cisme bu kadarlık kuvveti anlık olarak ne yapması lazım? Uygulaması lazım. iki kilogram kütleli bir cisim belirli bir yükseklikten diyor bıraktı. Yere diyor kırk ile çarpıp yirmi ile geri dönmüş. Şimdi yine aynı mantık. Yön belirliyorum. Şuraya artı diyorum. Şuraya eksi diyorum. Biliyorsunuz yönü belirlemekte özgürdünüz. Siz buraya artı buraya eksi diyebilirsiniz. Durum değişmeyecek. Sonra ne söylemiş bakın. Bu cisim gelmiş bir momentumla çarpmış. Sonra zemin bir tepki uygulamış ve bir momentumla geriye yansımış. O zaman impuls P son eksi P ilk şeklinde etki edecek mi? Edecek. Pekala. Şimdi bu impulsun benden değerini soruyor. P son nedir arkadaşlar?
iki çarpı yirmi. P ilk nedir? iki çarpı kırk. Burası seksen. Burası da ne oldu? kırk oldu. E şimdi tabii yine işaretlere dikkate alacağız. P son kırk. Eksi. P ilk eksi seksen. Ne oldu burası? yüz yirmi Newton çarpı saniye olarak ele geçti. Ne diyor bu soruda? Bakın özdeş iki kilogram kütleli diyor cisimler varmış. K'nın L'ye uyguladığı itme. Yani L üzerindeki değişimi inceleyeceğiz. İmpuls yine delta P yani P son eksi P ilk şeklinde bulunacak. Şimdi bunun kütlesi iki. O zaman L'nin ilk başta momentumu ne kadar bakın? dört. L'nin sondaki momentumu ne kadar? sekiz. O halde P son sekiz eksi dört. E niye? Hala aynı yönde gittikleri için bu tarafa diyelim artı, bu tarafa eksi dersek ikisinin işaretinde ne yaptım? Artı aldım. Ne oldu? dört Newton çarpı saniye olarak ele geçti. altı yüz gram kütleli diyor cisim çarpıp aynı hızla diyor geri dönüyor. M eşittir sıfır altıya. Şimdi işaretleri bu sefer kendisi vermiş. V ilk ne oldu bakın? Artı yirmi. V son ne oldu? Eksi yirmi. Bakın hız değişmedi ama hızın yönü değişti. Dolayısıyla vektörün kendisi değişmiş oluyor. Şimdi impuls eşittir delta P eşittir P son eksi P ilk. Şimdi geldim. P ilki hesaplıyorum. Ne oldu? Artı on iki. P son ne? Eksi on iki. Şimdi yazıyorum. P son eksi on iki. Eksi bu formüldeki eksilik artı on iki. O zaman ne oldu bakın? Eksi yirmi dört Newton çarpı saniye olarak ele geçti. Bunun anlamı şu. Duvar bu cisme böyle bir kuvvet uygulamış ve bu kuvvetten dolayı cisim hareketin yönünü ne yapmış? Değiştirmiş. İşte bakın buradaki eksilik ne yaptı? Karşımıza çıktı. Yine bakın yönü kendisi vermiş. Bu en güzel durum çünkü sizin ekstradan yön işaretiyle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bunu kullanmanızı istiyor. Şimdi K'nın L'ye uyguladığı itme, yani L'deki durum. L'deki durum P son eksi P ilk. Şimdi P ilki hesaplayalım. Kütlesi ne kadar?
L'nin kütlesi iki. Çarpı e, hızın büyüklüğü ne kadar? Eksi on iki. O zaman ne oldu? Eksi yirmi dört. Şimdi P sona bakalım. P son ne? M çarpı on iki. O da ne oldu? Artı yirmi dört. Şimdi impulsu hesaplayabiliriz. P son eksi P ilk. yirmi dört eksi eksi yirmi dört. O da ne oldu arkadaşlar? kırk sekiz Newton çarpı saniye. Demek ki ne oldu bakın? Hareketin uygulanan kuvvetin yönü artı. E ne oldu? Bunun hareketinin yönünü değiştirdi. Şimdi bu sorumuzda ne diyor bakın. K'dan diyor onla geç fırlatılmış. L M arasında sürtünme varmış. M'den diyor beş metre bölü saniye hızla geçmiş ve e, bunu dört saniyede yapmış. Şimdi bu aslında enerjiden de çözülebilir. Hatta enerji sorusuna çok daha benziyor. Hani e, önceki konuda buna benzer sorular çözmüştük. Şimdi bunu momentumdan nasıl çözeriz? Buraya girerken hızımız kaç? on. Çıkarken hızımız kaç? Arkadaşlar beş. E bunu kaç saniyede yapmışız? dört. O zaman impuls eşittir momentum değişimi. F S çarpı delta T. Bu cismi burada yavaşlatan etki ne? Sürtünme kuvveti çünkü. Eşittir P son eksi P ilk. E P son nedir arkadaşlar? P sonumuz on çarpı e, düzeltiyorum. Kütlesi ne kadardı? Kütlesi iki idi. on aldık. iki çarpı beş o da eşittir on. E ilk momentumum ne? iki çarpı on o da eşittir yirmi. Şimdi F S çarpı delta T eşittir neye? on eksi yirmi. O zaman F S eşittir eksi on bölü dört ya da eksi beş bölü iki ya da eksi iki buçuk Newton. Burada eksinin anlamı harekete ters yönlü bir kuvvetin varlığını göstermek. E şimdi hareket yönü zaten bu. E biz neyi biliyoruz? Sürtünme kuvveti daima harekete ters yönlüydü. Bakın vektörel işlemlerdeki bu işaret bize her şeyi çok açık bir biçimde ne yapıyor? Dile getiriyor. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.